Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Ayaz, yani Ploremini. Bugün sizlerle birlikte bir daha kutu açılımı yapacağız. Diğer videoda efsanevi açmıştım. Şimdi e, gizemli star hediyesi açacağım. Bu da diğer hesabım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Altın. Şimdi arkadaşlar diğer hesaplarıma da geçeceğim. Şimdi inceleyelim şu yeni gelenleri. Tekrardan. Hepsini video, bir videoda yapacaktım normalde. Diğerini de. Yani yapamadım. Süper. Bakalım şunu da alalım. Günlük hediyemizi alalım. Şimdi beş kredinin ne katkısı var ya. Mesela diye bir şey gelmiş. Bir şey. Oo, rakibimiz sarı hediyesi. Süper. Orada yanlışlıkla star hediyesi dedim. Hediye. Oo, bayağı iyi. Evet. Arkadaşlar burada videomu durduracağım. Ee, bilgilerim gözükmesin diye. Arkadaşlar şimdi devam edebiliriz. Bunu hiç kasmamıştım. Açalım. Kaç yazdı? üç. Bir şey çıkıyor. Ne çıktı? Faiz. Tamam. İyi. Bunda üç tane var nedense. Bunu da destansı açacağız. Bismillah. Oo, değilmiş. Çıkamazdı zaten. Şunları da alalım. Şöyle şöyle. Nasıl verdi? Efsane dedim, efsane yazdı. Uy, Süper Ender'den efsanevi. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, hank çıktı be. Ya üf ya. Arkadaşlar efsanevi dedim, efsanevi yazdı be. Tekte efsanevi yazdı be. Tekte değil, iki tıkla. Arkadaşlar bunun üstüne bir yirmi beş like gelir mi? Lütfen gelsin yirmi beş like. Şuna bakın. Süper Ender'den efsanevi.
Şimdi diğer hesabıma geçeceğim. O yüzden durduruyorum. Arkadaşlar şimdi diğer hesabıma geldim. Bunu da kutu açacağız. İnşallah bunda da efsanevi yazar. Kaç? Hadi üç yazdı. Ne çıkıyor? Güzel. Güzel bu arada Goblin Carl. Güzel, bundan bir şey çıkmaz. Bir karakter çıkıyormuş. Hemen başlığı aldık biraz önce. Bu başlık yetecektir. Arkadaşlar çok iyi bir anıydı. Süper Ender'den efsanevi. Çok güzeldi arkadaşlar ya. Telefona bir şey oldu. Arkadaşlar bir şey. Ne oluyor lan? Bir durdurmam lazım. Tamam arkadaşlar geri geldi. Şöyle. Şunları da alalım. Bunları. Şöyle. Arkadaşlar ya çok güzel bir anıydı benim için. Bu da bu kulübe de gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu da benim diğer hesabımdaki diğer kulübüm. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.